Sevgili izleyiciler merhaba. Bugünkü konuğumuz AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Fırat Görgel. Sayın Başkanım merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Öncelikle döviz kurlarındaki artışla başlamak istiyorum. Bugün tüm Türkiye'nin gündeminde çok sıra dışı artışlar var. Bu da maliyetlere yansıyor. Görüşünüz nedir başkanım bu konuda?
Tabii biz bir dönemdir, yani özellikle birkaç aydır farklı bir politika izliyoruz. Yani burada ekonomi politikası anlamında farklı bir gündemimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız da özellikle son haftalarda ifade ettiği şekilde öncelikle şunu belirtmek isterim. Yani biz ülkemizde Allah'a şükürler olsun çok uzun yıllardır, artık 19 yıldır altyapı çalışmalarımızı, işte sağlık binalarımızı, yollarımızı önemli ölçüde bir noktaya getirdik. Yani Türkiye'yi şu anda Avrupa'da gelişmiş ülkeler statüsü olarak nitelendirebileceğimiz konuma bu yatırımlarla taşıdık. Bu süreçte bazen yine bu tür hamlelerimiz olmuş idi. Faizi düşürmek ve kalıcı bir bu noktada çözüm, ekonomik çözüm arayışlarımız olmuş idi. Ama her defasında bir şekilde bu girişimlerimiz ertelenmek durumunda kalmıştı. Tabii ülkenin çünkü çok uzun yıllara sari problemleri vardı.
Evet.
AK Parti hükümetleriyle beraber Allah'a şükürler olsun biz askeri vesayeti, yargı vesayetini, toplum üzerindeki her türlü, milletimiz üzerindeki her türlü vesayeti milletimizle birlikte kaldırdık. Bununla övünç duyuyoruz. Şimdi de toplumumuz üzerinde, milletimiz üzerinde yıllardır süre gelen ekonomik vesayeti kaldırmaya çalışıyoruz. Faiz lobisinin milletimiz üzerinde oynamaya çalıştığı oyunlara fırsat vermiyoruz. Biliyorsunuz bizden önceki dönemlerde ülkede %7500'lere varan faizler konuşulurdu.
Faiz oranları vardı. Evet.
Her gün bu döviz kurlarının aşırı yükselmesi, adeta %40'lar, %50'ler, %100'lere varan yükselişler, devalüasyonlar bizim bitmek bilmeyen gündemimizdi. Tabii bizim hükümetimizde böyle bir şeye Allah'a şükürler olsun hiç vatandaşımız, milletimiz maruz kalmadı, alışık olmadı. Her şey kendi seyrinde gitti. Ama tabii ki bu artık son hamlemizle beraber bazı çevreler tarafından rahatsızlık oluşturdu.
Burada ekonomik saldırı var diyebilir miyiz başkanım?
Burada tabii ekonomik saldırı da var. Aynı zamanda faiz lobisi çünkü bu işlerden hiç memnun değil.
Ülkenin bugün Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Cumhur İttifakımızın uygulamaya çalıştığı ekonomik modelden çok son derece rahatsızlar. Tabii kaygı bu döviz artışından kaygı duyan kesimlerin alım satımlarıyla kaynaklı, tedirginliklerinden kaynaklı da sıkıntılar var. Ama Allah'a şükürler olsun büyüme rakamları her geçen gün Türkiye'nin diğer ülkelere nazaran özellikle çok ciddi manada büyüdüğünü gösteriyor. Ben şuna inanıyorum. 2022 yılının ilk çeyreğiyle beraber bu büyümeyi toplumun tüm kesimleriyle beraber paylaşmada da çok ciddi manada bir gelişim sağlanacak. Burada hem memurumuz, hem emeklimiz, hem işçimiz bu büyümeden payını fazlasıyla alacak. Bundan kimsenin tereddüdü olmasın. O zaman piyasada belli koşullarda oturmuş olacak. Çünkü şu var, bizi burada hiçbir güç bu artık bu yapmak istediğimiz plandan döndüremeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımız çok kararlı bir biçimde tüm kadroyla beraber bu uygulamak istediği modeli bu sefer herhangi bir ertelemeye girmeden devam edeceğiz.
Ertelemeye girmeden devam etmek istiyor.
Burada inşallah böyle 1-2 ay belki de bir sabrımızla beraber Türkiye'nin çok daha farklı noktalara geldiğini, çok daha sağlam temellerde olduğunu hep beraber müşahede edeceğiz.
Evet. Şimdi Sayın Başkan, üretimde ve ihracatta son zamanlarda çok ciddi bir artış var. Hem üretimimiz artıyor hem ihracatımız artıyor ama bu iç piyasadaki dengeleri birazdan ziyade aslında etkiledi. Hem hareketlilik var, hem mal bulunmuyor, hem fiyat artıyor. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi tabii ki pandemiyle beraber, pandemiden sonra daha doğrusu artık ülkelerin normalleşmeye başlamasından sonra pandemiden önceki koşulları bulmak kolay değil. Çünkü bazı ülkelerden artık alımlar, satışlar farklılaştı.
Yaşam şekli, evet.
Artık bazı ülkelerin bazı ülkelerle ticaret hacmi de eskisi gibi değil. Bazı ülkeler artık daha önceden alım yaptığı ülkelerden alımlar yapmıyor. Kotalar uyguluyor, yasaklar uyguluyor. Şimdi tabii Türkiye bu noktada çok önemli bir konumda. Yani hem coğrafi olarak çok önemli bir konumda hem de üretim gücü, istihdam anlamında, genç işçi noktasında çok önemli bir noktada. O yüzden tabii burada bir tedarik zincirinde uzun zamandır bir problem yaşıyoruz. Arz talep dengesinde bir problem yaşıyoruz. Bunlardan kaynaklı iç piyasada üretilen malların bir artışı, iç piyasaya sürülmesinde bir artış anlamında eski oranla biraz daha farklılık olduğunu biz de gözlemliyoruz.
Evet.
Tabii bunun karşılığında Türkiye'nin şöyle bir sorunu yok. İhracata sonuçta mallarımız çok ciddi manada gidiyor. Ki bugüne kadarki belki de ülkemizin gelmiş olduğu nokta bakımından çok önemli bir gelişme.
İhracatımızın ithalatı karşılama oranı %93'ü bulmuş durumda.
Evet.
Bu şunu gösteriyor. Artık dışa bağımlı bir ülke değil Türkiye. Artık kendi kendine yetebilen, kendi döviz girdisiyle dışarıya harcadığı para neredeyse aynı olmuş. Hatta bence birkaç ay sonra belki de ihracatımız ithalatı geçmiş olacak. Bunlar ülkemiz için çok sevindirici gelişmeler. Ve dediğim gibi burada hem tedarik zincirinde oluşan aksaklıktan, hem arz talep dengesinde oluşan aksaklıktan, hem ihracatımız bu dönemde dediğim gibi Türkiye çok önemli bir konumda, ihraca çok mal verdiğimizden dolayı iç piyasada bazı dengesizliklerin olduğunu bizler de görüyoruz. Yalnız burada tabii şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ne yazık ki bizim içimizde de bir stokçu anlayış türedi.
Evet. Tam bunu soracaktım başkanım.
Yani
Stokçuluk var mı ülkede?
stokçuluk var. Kesinlikle ben bunu hem kendi ilimizde de hem ülkemiz genelinde de müşahede ediyorum. Ve bununla ilgili en ufak bir şey duyduğumda gerekli mercilere iletiyorum. Bu hepimizin vatandaşlık görevi olduğuna inanıyorum. Ve bu bizim dinimizin de yasakladığı, ahlaki anlamda da çok yanlış
Hoş olmayan. Evet.
bir hadise. Ben kimsenin böyle bir şeye tevessül etmemesini isterim. Yani bu çok gerçekten hem ahlaki anlamda hem de bizim inançlarımız noktasında hiç kesinlikle kabul edemeyeceğimiz bir olay.
İnancımız. Evet.
Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle çok hassas. Bizler çok hassasız. Ben en ufak duyduğum şeyi gerekli yerlere, mercilere iletiyorum. Stokçulukla alakalı vatandaşlarımız da bu noktada hassas olmak durumundayız hepimiz. Ben bunların da işte zaten bu dengeyi, ekonomik dengeyi etkilediğini düşünüyorum açıkçası.
Etkilediğini düşünüyorsun. Evet.
Ama merak etmesinler. Bunlara karşı da önlemimizi alıyoruz. Hiç vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Yani özellikle 2022 yılının ilk çeyreğiyle beraber çok daha farklı bir konumda olacağız hep beraber.
İnşallah. Sayın Başkan, bu işten en çok, içinde bulunduğumuz süreçten en çok etkilenen sabit gelirli vatandaşlar oldu. Şimdi sabit gelirli deyince akla hem asgari ücretle çalışan hem emekli hem memur geliyor.
Evet.
Üçünün de aldığı rakamlar farklı rakamlar ama üçünün de yaşam standartları biraz daha aşağıya düştü. Tamam, az önce açıkladınız. <clears throat> Büyük ihtimalle 2020'nin ilk çeyreğinde Sayın Cumhurbaşkanı da bazı söylemlerinde onu ifade ediyor. Burada onlara söylenmesi gereken bir şey var mı? Ne yapmalı insanlar yani?
Şunu ifade etmek isterim. Bir defa hem Recep Tayyip Erdoğan'a hem onun liderliğinde AK Parti kadrolarına milletimizin güveninde hiçbir değişiklik yok. Çünkü 19 yıl boyunca bu milletin bizden önceki yıllarda asgari ücret oranı da belli Türkiye'de. Bizim iktidara geldiğimizden sonra asgari ücretlinin asgari ücretle ne kadar bir alım gücüne kavuştuğu da sonuçta verilerle sabit. Allah'a şükürler olsun. Tabii ki yeterli değil. Tabii ki biz isteriz ki çok daha farklı noktalara taşıyabilirim ve taşıyacağız da inşallah. Türkiye büyüdükçe, bu ülkede ihracat arttıkça, büyüme geliştikçe, istihdam arttıkça bu pastadan, bu paydan muhakkak ve muhakkak en fazla pay alacak kesimin emeklilerimiz, ücretli kesimlerimizin olması hepimizin kabulü. Kesinlikle bunun olması lazım. Biz bunun için çalışıyoruz. Bugüne kadar büyümeden de gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde hem emeklimize de hem asgari ücretlimize, diğer ücret alan kesimlerimize de önemli oranlarda artışlar sağlandı.
Memurlarımıza.
Bundan sonraki süreçte de ben 2022 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün de çok önemli açıklamaları var. Kesinlikle enflasyonu ezdirmeyeceğiz ve kesinlikle alım gücünün zayıflamasına, ücretli kesimimizin alım gücünün zayıflamasına müsaade etmeyeceğiz.
Müsaade. Evet.
Burada hangi imkanın kullanılması gerekiyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde AK Parti kadroları kullanır.
Muhalefetin ekonomiyle alakalı söylemlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu memlekette bir tane çivisi olmayan, bir tek çivisi çakamamış, kendileri de zamanında farklı kurumlarda farklı görevler yapmış insanların, hatta bakanlık yapmış insanların, genel müdürlük yapmış insanların bu millete böyle yalan yanlış bilgilerle, yalan yanlış vaatlerle bir şeyler verme noktasında sözü olamaz. Çünkü bunlar zamanında çok önemli makamlarda görev yaptılar. O makamları ne yazık ki çok kötü yönettiler. Ve ülkenin ciddi manada belli belli senelerde çok sıkıntı çekmesine sebep oldular bu kişiler. Şimdi çıkmışlar her gün video çekerek vatandaşa yalan yanlış vaatlerde bulunuyorlar. İşte bizimle alakalı, Sayın Cumhurbaşkanımızla alakalı saptırmak yoluyla, gerçekleri saptırmak yoluyla binlerce şey söylüyorlar. Bir de tabii moda oldu bu işler. Her gün şeye çıkayım, video çekeyim. Yok bir gün gençlere sesleneyim, bir gün memurlara sesleneyim, onu tehdit edeyim, bunu tehdit edeyim, Türkiye'yi oraya şikayet edeyim. Bunlarla bu millet, bu bir siyaset tarzı değil. Vatandaşın gönlüne dokunmayan, milletiyle hareket etmeyen, milletin inancını, milletin değerlerini önemsemeyen hiçbir siyasi anlayış Türkiye'de başarılı olamaz. Bu iki muhalefetin de Türkiye'de bu şekilde başarılı olma ihtimali yok.
Başkanım, son zamanlarda ilçe teşkilat gezilerinizi biraz daha yoğunlaştırdınız. Genelde toplantılarınız burada oluyordu ama takip edebildiğimiz kadarıyla siz ilçelere ziyaretlerde bulundunuz, toplantılara dahil oldunuz. Özel bir sebebi var mı? Bu dönemle alakalı bir durum mu?
Evet. Yani bizim bunun bir özel sebebi yok açıkçası. Biz biliyorsunuz her ay rutin il ve ilçe danışma toplantılarımız var. Pandemi döneminde bunu bir uzaktan yapıyorduk. Uzun dönem pandeminin böyle normalleşmeye başladığımız dönemde de tedbir anlamında yine uzaktan yapıyorduk. Yapmaya devam ediyorduk.
Bir iki aydır artık ilçelerimizde teşkilat mensuplarımızla bunu yüz yüze yapmaya başladık. Ben de özellikle kendim gidiyorum. Bazen belediye başkanlarımız, bazen milletvekillerimiz, bazen teşkilat başkanımız, bazen ben o şekilde ilçelerimizde teşkilat mensuplarımızla beraber olacağız. Şimdi tabii AK Parti'de böyle bir şu var. Bizde teşkilatlarımızla beraber olmanın bir zamanı yok. Dediğim gibi zaten her zaman onlarla iç içeyiz.
İç içesiniz.
Yani oradaki vatandaşlarımızla iç içeyiz. Tabii öncelikli görevlerimiz teşkilatımızı büyütmek. Her gün üye kazandırma noktasında çalışmalarımız var. Şu anda biliyorsunuz bizde mahalle teşkilatları, sandık teşkilatları bir seçim bittikten hemen sonra başlar. Onlara halen yenileme işlemlerimizi yapıyoruz. Eksiklerimiz varsa onları tamamlıyoruz. Yani bizde hep böyle bir görünmeyen bir şey olur, dinamik yapı olur.
Dinamik yapı var. Evet.
Allah şükürler olsun, iyi bir kadroyla çalıştığımıza inanıyorum. Yani arkadaşlar bazen gidiyorlar, bazen ben gidiyorum.
Evet.
Elhamdülillah iyi gidiyor.
Başkanım, şehirdeki yatırımlarla ilgili çok soru var ama özellikle iki tanesinin üzerinde durmak istedik. Bir, en son bir stat müjdesi verildi. Ama bu stat ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, bununla ilgili bir program var mı?
Tabii.
Bir de dün açıklandığı kadarıyla, Ticaret Sanayi Odası'nın bir toplantısında açıklandığı kadarıyla uzun süreden beri uğraş verilen ıslah OSB bölgemiz var.
Evet.
Ne aşamada, ne durumda, neler olacak başkan?
Şimdi şöyle, tabii biz il başkanı olarak göreve geldiğimiz günden itibaren de milletvekillerimizle yani Ankara ayağıyla bu işin teşkilatımızın ve vatandaşlarımızın gündemini çakıştırıp gerekli görüşmeleri orada bakanlıklarımıza ulaştırmak usulüyle yapmaya çalışıyoruz. Memlekette ne problem varsa tek tek Allah'a şükürler olsun bunları ilgili yerlerle çözüme kavuşturuyoruz.
Evet.
Bugün en önemli problemlerimizi tespit ediyoruz. Onları da sağ olsunlar. Önce tabii grup başkan vekilimizin çok büyük bir bize orada faydası dokunuyor. Çok teşekkür ediyorum. Yine milletvekillerimiz sağ olsun ne dediysek hemen orada bu noktada şehrin her türlü sorunuyla ilgileniyorlar. Bu çalışmaları yapıyoruz. Bu iki problem de bizim en önemli problemlerimiz arasında vatandaşlarımızın dilinde dolaşan problemlerdi. Stat konusunda uzun zamandır bir uğraş veriyorduk zaten.
Tabii ekonomik gerçekler, pandemi, bunların hepsi önemli sorunlardı. Şimdi biz zeminin oturduğunu görünce, yani bu noktada ben Bakan Bey'le de daha öncesinde görüşmüştüm zaten. Sağ olsunlar şehrimize davet ettik. O da geldi hemen. Hem Sayın Grup Başkan Vekilimiz, hem Bakan Bey, hem milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız beraber toplantı yaptık. Burada en son şöyle bir karara vardık. Bugün Hanefi Mahçiçek Stadyumu'nun içinde olduğu kompleks Büyükşehir Belediye'mizin. Burası Gençlik ve Spor Bakanlığımıza tahsis edilecek ve bundan sonra orası Gençlik ve Spor'la alakalı belki de bir sürü bundan sonraki süreçte yapılarla tabii süreç içerisinde donatılacak.
Organizasyonun yapıldığı bir yer.
Bugün 12 Şubat Stadyumumuzun olduğu Gençlik Spor Bakanlığımıza ait yer ise Büyükşehir Belediye'miz olacak. Orayı da hep beraber vatandaşlarımızla karar vereceğiz şehrimize ne yakışır noktasında. Şimdi tabii acil gündemimiz stadın yapılmasıydı. Hanefi Mahçiçek Stadyumunu orada yenileyeceğiz. Yani yıkacağız. Yeniden böyle şehrimize yakışır güzel bir stat yapacağız. Burada biliyorsunuz o iki arsanın trampa işlemleri var. Trampa işlemleri bittikten sonra Büyükşehir Belediye'miz yapacak burayı.
Evet.
Gençlik ve Spor Bakanlığımız buraya katkı sağlayacak. Ciddi bir katkı sağlayacak. Büyükşehir Belediye'miz de ortaklaşa burayı yapmış olacaklar.
Ortalama bir yıl, 2 yıl.
2022'nin başında Allah izin verirse, eğer bu trampalarda falan problem çıkacağını zannetmiyorum ben. Çünkü hepsi konuşuldu bunların. Başlarız ve 2023 seçimlerine inşallah bitiririz diye düşünüyoruz. Yani hızlandırırız diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Hızlı bir biçimde yaparız diye düşünüyoruz. Böyle güzel şehrimize yakışır bir stat yapmayı planlıyoruz açıkçası.
İnşallah.
Ama yaşayan bir stat olacak bu. Altında böyle gençlerimizin yararlanacağı yerler, alışveriş mekanları belki. Böyle yaşayan bir stat. Çevresinde bundan sonraki süreçte yüzme havuzlarıyla farklı aktivitelerin yapılacağı, sportif aktivitelerin, gençlik aktivitelerinin yapılacağı yerler olarak taşıyacak. Orası 120 dönüm bir kompleks olacak adeta. Ben iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Şehrimiz için çok faydalı bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında Gençlik ve Spor Bakanımızdan 40'tan fazla halı saha yapılmasıyla alakalı sözü de aldık. Şimdi Büyükşehirimize bir kaynak aktaracaklar. Büyükşehirimizde kendi de tabii oraya bir şey koymak suretiyle belki de 40 tane dedik ama 40'tan fazla halı sahayı, potaları, basketbol potalarını mahallelerimize kazandıracağız.
Şehre kazandıracak.
Yine biliyorsunuz çok spor salonumuz var. Bunların yenilenmesi gerekenler var. Bunlardan biri belki de oraya bakacaklar. Ya bu noktada netleşmiş bir şey yok ama bunu da inşallah çalışması yapıyor.
Onun da çalışması yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Batı Park'ın falan belki oralarda bir çalışmalar olabilme durumu söz konusu.
Yenilenme durumu söz konusu olabilir.
İnşallah bunları şehrimize hayırlı olsun demek istiyorum.
İnşallah.
Güzel olacak diye temenni ediyorum.
İnşallah. Islah OSB.
Islah OSB ile ilgili bu da ilk başkan olduğumuz günden beri benim önüme çok koyulan bir konuydu.
Evet.
Bununla ilgili de sağ olsunlar hem grup başkan vekilimiz, hem milletvekillerimiz, hem Büyükşehir Belediye Başkanımız, hem de teşkilatımız, bizler Bakan Bey'i ziyaret ettiğimizde bunun ne kadar aciliyetli olduğunu, bizim için ne kadar önemli olduğunu kendileri ifade ettik. O da bize hak verdi. Çünkü bunun önemi aslında neydi? Bizim için oradaki önemli olan husus şu. Islah OSB kendi başına da önemli bir hadise. Ama şunun için de önemli. Biliyorsunuz orada bir Aksu'dan kaynaklı, Aksu Nehrimizden kaynaklı bir görüntü kirliliği mevcut.
Evet.
Aksu çayımızdan kaynaklı. Bu görüntü kirliliğini ortadan kaldırmak istiyoruz. Yani oradaki vatandaşlarımız da rahatsız oluyor bu görüntü kirliliğinden. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, İl Müdürlüğümüz kanalıyla buraları denetletiyoruz. Buralarda denetliyorlar ve orada herhangi bir sıkıntı doğmasına izin vermiyoruz elhamdülillah. Ama buranın görüntü kirliliğinin kalkması bizim en büyük arzumuz. Bununla ilgili çalışmanın ön koşulu haline gelmişti bu ıslah OSB. Biz bununla ilgili dersimize çalıştık. Bakanlığımıza sunduk. 3 tane ıslah OSB alanının kurulması ve akabinde de
Atık tesis.
atık su arıtma tesisiyle ilgili kısmın başlaması idi amacımız. Tabii bu çok kolay bir şey değil. Çok zor bir şeydi. Nasıl zor bir şey? Daha önceden de denenmiş, olmamış. Çünkü şehre, sadece bir şehre ait bir kanun çıkartmak. Yani bu çok şey değil. Bununla ilgili belki de onlarca sorun yaşayan yer vardır. Bunu Allah'a şükürler olsun. Kahramanmaraş'ı da Sayın Bakanımız çok seviyor. Burada böyle bir özelliğimiz oldu. Çünkü şartları taşımıyor aslında ama böyle bir kanun yoluyla halledilebilecek bir şeydi. Komisyondan geçti elhamdülillah. Şimdi kanunlaşma süreci. Ben emeği geçen tüm milletvekillerimize, grup başkan vekilimize, belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma oldu. Şimdi buranın inşallah kanunlaşmasıyla beraber ıslah OSB'lerin yönetimleri belli olacak. Yönetimleri belli olduktan sonra, çünkü ıslah OSB'lerin kredi alma oranları, ve kredi alma imkanları çok çok üst seviyede diğer planlamalara göre. Yani bir kooperatif kursak, bir şirket kursak bir OSB gibi kredi imkanı yok.
Evet.
O koşullar yok.
Ürettiğinden dolayı biraz daha avantajlı durumdalar.
Şimdi biz o imkanı da hemen oradaki yönetimler vasıtasıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza bildireceğiz. Oradaki süreci de biz takip edeceğiz inşallah. Sonra o krediyi de aldıktan sonra artık inşaat aşaması.
İnşallah.
Atık su arıtma tesisimizin inşaatına başlayacağız. Ben onu da çok uzun bir zaman almadan çözebileceğimizi düşünüyorum inşallah. Çok önemli, çok zor kısmını hallettik.
Evet.
Bundan sonraki kısmı o döneme göre daha kolay inşallah.
İnşallah. Sayın Başkan çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Eklemek, vurgulamak istediğiniz başka bir konumuz var mı?
Ben sizlere çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben vatandaşlarımıza buradan Şehrimizin hem de genel siyasete ilişkin görüşlerimi paylaşma fırsatı verdiniz. Sağ olun. İnşallah şunu söylemek istiyorum. Hem Kahramanmaraş nezdinde de hem ülkemiz nezdinde de çok güzel şeyleri, iyi gelişmelere, olumlu gelişmelere vesile olabilecek zamanlara geliyoruz inşallah. Bugüne kadar ayaklarımız üzerinde dimdik nasıl durduysak, her türlü vesayeti nasıl yendiysek, bugün de ekonomik anlamda bağımsızlığımızı artık en üst seviyeye taşıyacak hamleleri hep beraber, milletimizle beraber gerçekleştiriyoruz. Belki bu dönemde hep beraber sıkıntılar çekiyoruz ama çok kısa bir zaman içerisinde Türkiye'miz büyüdüğünü hep beraber görüyoruz zaten. Bu büyümeden hep beraber yararlanacağız. Tüm kesimlerimiz faydalanacak. Bizler de vatandaşımızın mutluluğu bizlerin mutluluğu zaten. Recep Tayyip Erdoğan vatandaşıyla beraber siyaset yapan, onların hissiyatıyla beraber siyaset yapan bir lider. Biz de onun öğrencileriyiz.
Evet.
Onların mutlu olmasından mutlu oluyoruz milletimizin. İnşallah güzel zamanlar bizleri bekliyor diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Avukat Fırat Görgel'di. Hem ülke genelini, hem şehir, hem ülke gündemine dair, hem şehir gündemine dair konuları görüştük. Umut ederim keyifli izlemişsinizdir. Görüşmek temennisiyle.